Okey.
Yapıştır o zaman.
Entry'lerin bak bak entry'lerin şekle bak bak.
Takımda 4 kız var ama biri bir kalçası hepsinden büyük.
Sage.
Bu bilgiyi niye biliyorsun sen?
Gel.
Allah'ın
Ne olduğunu algılayamadım ya.
TikTok'ta gördüm.
arsızı. Allah'ın arsızı.
TikTok'ta gördüm. Mustafa bilmem önemli değil. TikTok'ta gördüm. 4,5 dakika video izledim biliyor musun?
Work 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 work.
<laughs> 4 dakika izledim biliyor musun?
4,5 dakika. <laughs>
Galiba
C var.
Burası.
B ya da C.
C var.
Giriyorlar. Girdiler. Gire yazdılar.
Neresi orası?
Girdiler.
Burası güzel.
C var.
Bir de
Aa kaçamıyorum.
Daha 80 şey slope. Dolduruyorum. Mid'deydi, dikkat edin. Double'da
Sage'e bayağı vurdum. Bir saniye.
Helal.
Helal.
Puf dedi suratına.
Sage'in canı çok azdı.
Oy.
Helal.
Şeyin de canı az.
Spike'ı da aldırmadı.
Gekko'nun da canı az.
Arkandan mı oynuyor?
Main main main.
Ay burada.
Smoke varsa main atsana.
3 saniye. 3 saniye canın geldi.
Can.
Yetenek olan aç.
Almış. Ya sen harika oynadın ya. Eline sağlık.
Ne diyorsun lan? Berat nasılsın?
Heh.
Burnun kapıya kısılsın. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya ay.
Oy. <laughs> Jeton bende birkaç saniye geç düştü ama. <laughs>
Double door girdi.
Komik değil miydi ya?
Kız B kırıyor, double door girdi, nasıl bir info?
Double door da girdi, ben de girdim. Aldım double door.
Ananı kemireyim senin, sen ne yapıyorsun burada ya?
Ananı kemireyim neymiş ya?
Komik değil miydi ya?
Oğlum klasikle nasıl böyle bir HS yedim?
Ben
Bir dakika.
Orada şeyim var, Phantom'ım var benim sağ tarafta hemen. Merhum cesedimin önünde. Ha orada.
Neredesin abi?
Oyun
Aa.
Önünde kız önünde.
Ben vurdum ya. Ben vurdum.
Ben.
Boyun bozuk ya.
Ananın gözü sus lan.
O.
<laughs>
Bana
Duvarı biraz beklet istersen. Benim smoke bittikten sonra bas. Benim smoke'tan sonra duvar bas. Smoke'tan sonra duvar at dedim ama.
Noktadan sonra attı işte.
Ondan sonra attım gerçekten.
A'ya smoke geldi.
Burası.
A'ya smoke geldi.
<laughs> Öyle öyle değil, bittikten sonra yani.
Bitsin deseydin. Ama bittikten sonra demen gerekiyordu.
A'ya smoke A'da.
120 Claw.
Can
Helal.
Helal.
Nereye geldim lan?
O neymiş ya?
Nerede?
Birinin bacağı kırıldı.
Benim.
O kadar çok pompalı kill aldık ki sövecekler bizi.
Gerçekten.
Umarım onlar almazlar.
Kız kız kız. Ya.
Param yoktu ne yapayım?
<laughs>
Korktu.
<laughs> Harbiden silahları mı?
A dendi bana.
Kimse A demedi, kendine gel.
Oo hocam hocam ölüyorum. Anlıyorum.
Ölmüyorsun ölmüyorsun, buradayım.
Double door girdi.
Çık oradan.
Doktor girdi burada Ben çıkamıyorum.
Çık oradan artık.
78 vurdum, can çekti. Kaç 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 kaç.
Abi abi. Nasıl kaç?
May.
Clove ulti'de ölmeyin Clove'a.
Anlamıyorum nereden gelmiş.
Göstermesin.
Ay.
Tyler adamın ölmesini izledi, ondan sonra vurdu.
Ama arkadan koştu buraya.
Evet bu. <laughs> Asla
B.
C C C. Neon arka.
Ya geber artık.
Helal neon arka.
Hangi arka?
C'den açıldı bilmiyorum.
Nice.
Elizabeth tokatladı onu. Neresi?
Neresi işte hiç
A yok.
C galiba.
aha boş.
A'dan döndüler.
Yo, C de yok.
Ulti C'ye atıldı. Gekko'nun.
Tamam o zaman koşunca. Smoke smoke B C smoke.
Ben ulti atıyorum ya. Böyle bir nimet var elimizde, yeni görüyorum.
C koşuyor.
Gelmiş.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var. Abi.
Öldü mü?
Diyorum ki. Yukarıya at.
O ne oğlum, ne yapıyor orada ya?
Nasıl la? C'den açıyorum, arkalayacağım.
Bak kesiyor.
Arkalayamadım.
Oo.
Reyna götüm götüm pikliye pikliye vurdu beni.
Oo sal sal.
Helal.
Öl kız da.
Ya o ne oğlum ya?
C C.
City var.
Mid'e bakıyorum.
Gerek yoktu.
Orada biri daha var.
City var, City var.
Kırmaya hazır vur.
Arkalayan var mı? Yok.
Ama.
Girme oraya, çık oradan.
Heaven, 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 heaven.
Öldü.
Dink mi?
Göstereceğim, bekleyeceğim, sen al.
B.
Heaven 52 vurdum. Neon 52 vurdum.
78.
Heaven'a baksana sen, Heaven'a bak.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Stun yedim, stun yedim, stun yedim.
Evet.
Tamam ben heaven'a bakıyorum.
Süreye oynayın süreye.
Helal.
Helal.
Baksana ibine mavi saçlı. Kırmızı şort atla.
Kaçın la kaçın.
Aa, hadi.
Bunu öldüremezler, çok belli.
Orada orada orada.
Oğlum bana kim stun attı?
Dön, dön, dön.
Karşı ne? Dönün artık.
Dönemiyorum bir saniye.
Vay vay.
Bilmeden bir C attım oraya.
Biri bende.
Arkam geldi ya. Tam döndüm geldi.
Tamam tamam.
Ay Spike bende değilmiş.
Kırdılar, kırdılar, kırdılar.
Ben de kurmaya çalışıyorum.
Öldü.
Tek başına.
Sağ city geçti.
Tutar.
Bir saniye.
İkisi de sana. Helal.
Çıkma tep.
Helal be.
Nice.
Birim baba. Nereye oynayacağız?
Gelin şey anti.
Ses verdim çıktım zaten.
Anti wall aynen.
Gelin.
Anti-wall mu?
Ben şuraya bir dakika E açacağım.
Bir saniye, bir saniye.
1 2.
Aç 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 aç.
Aç.
Kuruyorum, koruyun. Geldi burada önümde.
Abi.
Arka geldi.
Side içi varmış düştü. Aynen.
Ben ölüyorum galiba. Ben canları yazıyorum.
Her yer.
<laughs> Ben İki kişi burada, yardım edin.
Kur orada. <laughs> Kur orada. Kur Bahçeli yardım et.
<laughs>
Arkanız bir.
Arkamız iki.
Arkamız iki. Ay aldım birini.
Ağzına attım dur. Kızamazsın, kızamazsın, kızamazsın. Olmaz.
Kızdım ben, kızdım ben öldüm.
Ben kızım.
Ben de kızdım abi.
Silah silah alsana.
Oo, helal olsun. Ben de kızım diyor. <laughs>
Short şey city geldi, city geldi, city geldi.
Backside bekliyorum. Ultim de var, rahat olun.
Geldi cacı var.
Oğlum side içi var.
Nerede lan? Hı hı. Allah ben körüm. Adam girmiş site'da bu arada.
Sol devam.
City city.
L4.
Ay heaven heaven heaven.
O ne o ne?
Bir düşman kaldı. <laughs> Kızar mısın?
Heaven mı kaldı?
85 vurdum geliyor.
<laughs> Geliyor. <laughs>
Çok kötü.
Bu kadardı bak.
<laughs> Tık.
<laughs> Bu kadar da bak ama
Yapamadım ama yapamadım.
<laughs>
Bu ne abi?
Tık diye bir ses geldi. <laughs>
Kör oynuyor oyunu ya.
Oğlum niye kurmuyorsun?
Tam gidelim öyle kuralım.
<laughs> Ya sen manyak mısın ya?
Can yok mu adama, can atsaydı.
Ay Allah.
Sola geçti.
Solumda.
Kovaladıkça kaçan.
Helal be.
GG.
Oy. Her boşaldı var ya. <laughs> 3 can var adamda.
Abi ben saydı gayet.
Site'da hep bir kişi ölüyor ya. Site'miş adam deyip.
Abi backside öyle kolay kontrol edemeyiz.
Gekko burada.
Öyle dikkatli olmak lazım.
Ne? Ben ölüyorum. Ben zorbalandım.
Bana gelir o, bana gelir.
Dur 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 dur.
Tuttu abi de.
Tutsun tutsun, sıkıntı değil.
Dinkli o dinle. İki kişi orada.
Oğlum rastgele taradığı için bana da geldi ya.
Short geldi.
Ne yapıyor ya? Ne yapıyor?
Ultim hazır. Kaç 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 kaç. Abi geri al.
Ananı arvadını ultinin içinden mi çıktı geldi bu ya?
Ulti.
Şuraya dikkat.
Var var var, adam var.
Gene mi Odin ya?
Helal. Geldi adam.
Short oynuyorum.
Yakın.
Körüm körüm. Bir şey görmedim.
Bak bende değil.
Sol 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 sol.
Beni görmedi, beni görmedi. Can yok.
Oynayan kursun arkasında.
Vurun artık.
Lan.
Short.
Neredeymiş?
Short geldi.
Solunda.
Ya. Adam site içi ya.
Oğlum.
Oğlum geri zekalıya bak ya.
Çok iyi.
Helal lan sana Berat. Burada bir var. Sol sol. Ben biraz sevdim.
Nerede kanka?
Ya kanka şaka herhalde. Double door.
Ya ne embesil oynuyorlar ya. Solun solun.
Yukarı. Üçü de site içinde.
Göstermezler ki.
Biri sol yakın.
Aha.
Helal.
Bu mu?
Tam sağ, tam solun. Ya be.
Ay.
Oo helal.
Aşağı.
Helal.
Çok iyi. Gelin ha gir.
Nerede?
Şunu alayım bir saniye. Alamadım neyse.
Beyzler attım ya. Yavaş.
Helal.
Helal. Heaven kesiyor.
Ben de bakıyorum evine.
Helal. Tamam. Çok güzel.
Ay Heaven.
Tamam. İki kişi kesiyor
Helal.
Baksan oradan.
Heaven'ı.
Bir kere bak oradan ya. Bir kere. Bak oradan da ağzına tüküreyim bak.
Aşağı geldi.
Değil mi?
Burada.
Burası.
Tamam.
Yanımda seni
Aşağıda galiba.
Nereye öldürdüm ben ama?
bekliyorum.
Aşağıda.
Yedi bir tane benden. Bomba patlar artık, kaçın.
Galiba seviliyor.
Galiba. Odin aldı, sevledi o.
Ana Sema gitti.
120 vurdum. Allah'ım yeter yeter.
Asil Odin'im var, kim ister?
Bak Sema.
Ne? Ben bir şey yapmadım.
Dön.
Dön diyor, dön, dön diyor, dön. Shift'le ama shift'le.
Tamam döneceğim ya.
Eli var.
Vazgeçtim, koş.
Ananın annesi ya.
Geri dön, geri dön.
Hı.
Kaldım burada.
Risk oynaman lazım.
Ya geri zekalının pustuğu yere bak ya. Ya bu Elo niye bu kadar lanet ya?